Dördüncü sınıf matematik ders kitabı sayfa yüz yirmi yedi. Üçüncü soru. Her inekten eşit miktarda süt sağılan bir çiftlikte on dört inek vardır. Bir günde toplam yüz elli dört litre süt elde edildiğine göre bir inekten bir günde kaç litre süt elde edilir? Buradaki toplam litremiz arkadaşlar yüz elli dörtten ben inek sayıma böldüğüm zaman bir inekten günlük ne kadar süt verdiğini bulabilirim. yüz elli dördü on dörde bölüyoruz arkadaşlar. on beşin içinde on dört bir kere var. bir çarpı on dört on dört. Çıkarttım bir. Yukarıdan dört indik. on dört. on dördün içinde on dört yine bir kere var. Çarptık on dört, çıkarttık sıfır. Sonucumuz arkadaşlar her bir inek on bir litre süt verecektir. Dördüncü soru. Bir çiçekçi beş bin yüz on iki tane gül almıştır. Çiçekçiler, çiçekçi gülleri altışarlı demetler haline getirirse kaç gül demeti elde eder? beş bin yüz on iki bölü altı. elli birin içinde altı, sekiz kere var. altı kere sekiz kırk sekiz. Çıkarttık. üç kaldı. Yukarıdan biri indirdik. otuz birin içinde altı, beş kere var. altı kere beş otuz. Çıkarttık bir. Yukarıdan iki indirdik. on ikinin içinde altı, iki kere var. iki kere altı on iki. Çıkartıyorum. sıfır. Cevabımız sekiz yüz elli iki. Sayfa yüz yirmi sekiz, beşinci soru. Aytaç tanesi yetmiş beş kuruştan bir miktar yumurta alıyor. Bu yumurta için dokuz T L ödüyor. Buna göre Aytaç kaç yumurta almıştır? Evet, burada dokuz T L arkadaşlar bir lira yüz kuruşsa dokuz lira da dokuz yüz kuruştur. dokuz yüz kuruşun içinde ben kaç tane yetmiş beş kuruş olduğunu bulursam o kadar yumurta almışımdır demektir. dokuz yüz bölü yetmiş beş. doksan içinde yetmiş beş bir kere var. Çarpıyorum yetmiş beş. Çıkarttım on beş. sıfır ekledik yüz elli. yüz ellinin içinde yetmiş beş iki kere var. Çarpma işlemini yaptık ve çıkarttık sıfır. on iki tane yumurta almıştır. Altıncı soru. Yanında verilen bilgilere uygun bir problem kurunuz. Kurduğunuz problemi çözünüz. Evet, burada dokuz bin dokuz yüz liraymış, dokuz taksitmiş. Bunu şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Buzdolabımızın fiyatı dokuz bin dokuz yüz lira olduğuna göre dokuz taksitle bunu ödemek istediğimiz zaman bir taksidimiz kaç paradır şeklinde bulup çözebilirsiniz arkadaşlar.
Sayfa yüz otuz iki. Aşağıdaki işlemlerde verilmeyen değeri bulalım. yüz doksan altı artı kutu yüz seksen beş çarpı dört. yüz seksen beş ile dördü çarpalım arkadaşlar. dört kere beş yirmi, elde var iki. dört kere sekiz otuz iki, iki de elde otuz dört, elde var üç. dört kere bir dört, yedi yüz kırk. O zaman arkadaşlar burası yedi yüz kırk eşitse bu tarafta yedi yüz kırk eşit olması gerekiyor. yüz doksan altı ile e, kareyi toplamış yedi yüz kırk olmuş. yedi yüz kırktan yüz doksan altıya çıkartırsak buradaki bize e, sorulan sayıyı bulmuş oluruz arkadaşlar. Hemen işlemimizi yapalım. ondan altı çıktı dört. Burada kaldı üç. üçün içinde dokuz yok. Buraya geldik. yediden bir tane azaldı. altı. Burası oldu artık on üç. on üçten dokuz çıktı dört. altıdan bir çıktı beş. Cevabımız arkadaşlar beş yüz kırk dört. Ve üç yüz dört bölü on dokuz beş yüz yetmiş iki eksi üçgen. Öncelikle üç yüz dördü on dokuza bölelim. bir, on dokuz çıkarttım. on bir, dört, altı kere var çarptık. yüz on dört çıkarttım. sıfır. Evet, kaç oldu arkadaşlar cevabımız? on altı. Demek ki burası on altı olduğuna göre burasının da on altıya eşit olması gerekiyor. beş yüz yetmiş iki eksi on altı çıkartalım. ikiden altı çıkmaz. on ikiden altı çıktı. altı burada kaldı. altı, altıdan bir çıktı. beş, beş, beş yüz elli altı. Öncelikle buradaki çıkarma işlemimizi yapalım. altıdan altı çıktı. sıfır. dokuzdan dokuz çıktı. sıfır. sekizden üç çıktı. beş. beş yüz. Buranın da beş yüz olması için beş yüz bölü yirmi beş. Cevabımız arkadaşlar yirmi. Ç'ye geçelim. bin sekiz yüz altmıştan bin sekiz yüz çıkartırsak burası altmışa eşit olur. Burasının da altmış olması için dokuz yüz altmış bölü altmış. Evet, buradaki sıfırları attım. doksan altıyı altıya böldüm. Cevabımız on altı. Sayfa yüz otuz üç. Aşağıdaki matematiksel ifadelerle eşitlik durumu sağlanması için örnekteki gibi işlemler yapalım. seksen iki çarpı iki eşit değildir seksen beş artı seksen beş. Evet. yüz altmış dört ile yüz yetmiş oldu. seksen iki çarpı iki yüz altmış dört. Evet, burada yüz yetmişi yüz altmış dörde düşürmem için altıyı çıkartmam gerekiyor. üç yüz eksi yüz elli dört eşit değildir yetmiş iki çarpı dört. Evet, üç yüzden yüz elli dördü çıkarttık arkadaşlar.
yüz kırk altı. Burası da yetmiş dört çarpı iki yüz kırk sekiz. yüz kırk altıyı yüz kırk sekiz yapmak için arkadaşlar yüz kırk altıya iki eklersem yüz kırk sekiz olur. İki tarafta yüz kırk sekize eşit oldu. yüz kırk altıya iki ekleyerek eşitliği sağlamış olduk. altı yüz altmış altı bölü altı yüz on bir, elli beş çarpı on, özür dilerim elli beş çarpı iki yüz on. yüz onu yüz on bire tamamlama için bir ekliyorum. yüz on bir eşittir yüz on bir. yüz on sayısına bir ekleyerek eşitliği sağladık. dokuz yüz seksen yedi eksi beş yüz seksen dört, yediden dört çıktı üç, sekizden sekiz çıktı sıfır, dokuzdan beş çıktı dört yüz üç. Buraya gelelim arkadaşlar. sekiz, dört, altıda on elde var bir, dört yüz sekiz, dört yüz üç, dört yüz sekiz. dört yüz sekizden beş çıkartırsam arkadaşlar dört yüz üçe eşitlerim. dört yüz üç, dört yüz üç, dört yüz sekizden beş çıkartarak bularım. Son sorumuzda ise sekiz yüz kırk üçten beş yüz yedi çıkartıyorum. üç, on dörtten beş çıktı dokuz, iki yüz doksan üç. Burası da iki yüz doksan. Bunları birbirine eşitlemek için arkadaşlar iki yüz doksana üç ekliyorum. İki tarafta arkadaşlar iki yüz doksan üç oldu. iki yüz doksan sayısına
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.